Zebralar, atgiller familyasına aittir ve 3 ana türden oluşur. Zebraları gerçekten öne çıkaran şey, kendine özgü siyah ve beyaz şeritleridir. Her zebra, tıpkı insan parmak izleri gibi benzersiz bir desene sahiptir. Zebralar, bir erkek ve birkaç dişi bireyden oluşan harem adı verilen aile gruplarında yaşayan sosyal hayvanlardır. Zebralar genellikle doğada yaklaşık 20 yıl yaşar. Doğanın sert gerçekleri, birçok zebranın kaynaklar için rekabet nedeniyle tam potansiyel yaşına ulaşmadığı anlamına gelir. Bir dişi zebra ya da kısrak genellikle tek bir yavru doğurur. Zebralar doğada birçok zorlukla karşılaşır. Yaşlandıkça hastalıklara ve yaralanmalara daha duyarlı hale gelebilirler. Bu da yaşam sürelerini daha da etkiler.